Neden ip cambazları hep uzun bir sırık taşır? Basitçe kütle merkeziniz, yani vücudunuzun denge noktası destek tabanının, yani ayaklarınızın dışına çıktığında düşersiniz. Bu noktada yer çekimine karşı sizi destekleyecek bir şey kalmaz ve devrilirsiniz. Ama her iki ucunda ağırlık olan bir çubuk eklerseniz bakın ne oluyor. Ağırlıkların eklenmesi toplam kütle merkezinizi destek tabanınızın altına çekiyor. Bu nedenle devrilmek için artık merkezin ipin üzerine çıkması gerekir. Yani yer çekimi artık dostunuz oluyor ve sizi dengelemek için kütle merkezini sürekli aşağı çekiyor. Bu dengede kuş oyuncakları için de aynı şey geçerli. Kanatlar ağırlıklı olduğundan kütle merkezi aslında gagadaki dengeleme noktasının altında kalır. Direği alçakta tutmak kütle merkezini düşürse de çok büyük ağırlıklar kullanmıyorlar. Bunun nedeni de sırığın en büyük faydasının uzunluğundan geliyor olması. Bu iki çubuk aynı ağırlıkta ancak aynı kuvvetle döndürdüğümde kısa olan uzun olandan çok daha hızlı dönüyor. Bunun nedeni uzun olanın daha fazla dönme eylemsizliğine sahip olması. Yani dönmesinin daha zor olması. Yani uzun bir sırık tutarsanız bu sizin de dönmenizi zorlaştırır. Vücudunuz da bunu iyi biliyor. Bu yüzden dengede durmaya çalışırken refleks olarak kollarınızı yukarı kaldırıyorsunuz. İpte kalmanın sırık içermeyen bir başka yolu daha var. Bu aslında kapınıza kadar teslim edilen, ben size nasıl çalıştıklarını ve temellerinde fiziği anlatırken kendiniz inşa ettiğiniz çok eğlenceli Crunch Labs oyuncaklarından biri. Bu ip cambazının sırrı da bu kutularda. Siz de alabileceğiniz en eğlenceli ve beyin geliştirici tatil hediyesi için crunch labs nokta com'a tıklayın.